Sen de buradayken yeni olayımızı da anlatalım. BBL Akademi deyip durduk. Ee, evet. BBL Akademi resmi olarak açılmıştır arkadaşlar. Bunun da başvuru formu ve sitesi linki atılıyor olacak sizlere. Hatta Kuzi de BBL Akademi'ye ilk girecek İlk girecek insanlardan biri olarak girebilecek mi, giremeyecek mi? Burada bir denemesini yapacağız. Burada birlikte kuzi senle doldurabilir miyiz bunu acaba? Neyi? Burada Dolduralım Bana, akademiye At nasıl gireceğini düşünün. Ne diyecektin akademiye? Kemal ben geliyorum evet, değil mi? Dur <laughs> belli Attım bak. Tamam, Kapak fotoğrafını. Buraya geç çatına. Kapak şartına. fotoğrafı da gelmiş. <laughs> kuzi spoiler ver lan. lan. İşte kapak fotoğrafı klibin Ya abi, senin Allah, Allah belanı diyeyim. vermesin oğlum ya Ahahahah <laughs> ekranı verdim Discord'dan Gel senle evet. dolduruyoruz baba Doğru BBL abi, Akademi abi. hoş geldin Evet Ayku Sen oku, kendin evet. sesli oku Yeni yeteneklerle Tanışacağımız <laughs> için çok heyecanlıyız Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başla Enter Okusana onu. Hiç ne <laughs> ben okuyayım. <laughs> Hepsi Sen de olduruyorsun şu an. Oku cevabını ver. anda seni tanıyacağımızı düşündüğün video hazır mı? Sonraki aşamalarda videonun linkini senden isteyeceğiz. Evet ya da hayır. Hazır mı? Şimdi burada gerek dis yazmışsanız gerek başka video evet'e basacaksınız. Sonra videoyu yükleyeceksiniz. Lan daha tamam sen tamam evet sen dolduruyorsun ama şu an. Ha, evet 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 ben videom Hazır var. mı? Video var mı senin atacağın? Hazır hazır hazır. Tamam. Evet. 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 Madem hazır, o zaman seni biraz tanıyalım. <laughs> İsmini öğrenebilir miyim? Kuzi Gang, Kuzi Gang. <laughs> İki z mi tek Z mi? Sen bilirsin. <laughs> Lan işte <Twitch'te gülüyor> tek Z. Tek tek, tek Z. Evet. Tamam, Kuzi, kuzi Gang. Kuzi Tamam. Enter. Enter. Tamam. Oha ne güzel lan. He. Kanka sana bir tip koyacağım istiyordu ama. ora o, o ismi mi nereden bilir lan bu? <gülüyor> <gülüyor> evet. tanıştığımıza memnun oldum. Su ismini de öğrenebilir miyim? o <laughs> <laughs> paylaşmamayı tercih ediyorum. <gülüyor> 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 bu, bu güzel kodlanmış ha. Kirve. Ağaçtan <laughs> merdiven Kirve. <gülüyor> kirve diyorum o zaman. Kirve. He, kirve de her kirve. W ile aynen. Tamam. Aynen. Sen yayın mı aç? Dur yayından bakayım. Evet şeyden oğlum sen ne? De... Allah'ım ya Allah ım, Allah ım. ben, ben diyorum bakayım. niye mi? Kuzi Gang isimler. Kuzi Gang isimler cinsiyet konusunda çok yanıltıcı olabiliyor. Cinsiyeti öğren erkek. Erkek. Erkek bir beyefendiyle muhatap olduğumuzu tahmin etmeliydik. Hangi şehirde yaşıyorsun kuzuya? Teşekkür ederim. Ee, Diyarbakır. <laughs> Hayır lan Malatya'da yaşıyorsun yalancı. Ha ma Oğlum, yer Mal Malat. Hani nerede yaşıyorsun ya? Ne? Nerelisin demiyor. Diye ma Malatya, Malatya. Bak amına koyayım kalıyordum buradan. Ama şimdi ara sıra Okula da gidiyorum ya ben Elazığ'a. Acaba genelleme yapıp doğu mu yazsan? Hani doğu da her yerde iki merkez <laughs> ediyorum yani. Doğu mu yazdın nasıl? Doğu, doğu mu? Doğu. doğu. Ha doğu. Ha. Beş yüz kırk Dur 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 dur. Sen bana sen bana yaz direkt ben numaranı buraya yazacağım tamam özelden yaz. Tamam tamam. Harbiden <laughs> 543 Allah <laughs> <laughs> Lan yazsana Yazdım Oğlum niye sayı ile yazmadın yazıyla ile. 803 Yarrağı yedi hamın altı Yarrağı yedi hamın altı Buna benim e-mailim burada Benim şeyim burada, okul burada Benim her şey <laughs> <laughs> Metrik hesabı burada <laughs> Sen niye öyle yazıyorsun? <laughs> çakal ha çakal Evet yeah, takılıyorum oğlum takılıyorum Bu değil numara şey tamam, <laughs> <tamam. gülüyor> Yok yok Ali Sakin ol Yayıncılık. Uğraş... Evet. Evet uğraşırım. Evet. Big Olive. Big Olive. <laughs> Twitch, <laughs> Twitch diyorum. Twitch. A'ya basınca oluyor mu lan A diyor. Yok <laughs> şöyle tıklıyormuşuz. Yöneticilerin belki saklama. Aa bize diyor. <laughs> Biz miyiz burada yöneticimiziz herhalde herhalde. Ne tam uzantını atsana at at şey at. Yayın grubuna at. Atayım. <laughs> Kemal en sonunda girdiğin bilgiler önüne çıkmıyor değil mi böyle? Bilmiyorum sayı? ki vallahi ben de ilk kez dolduruyorum şimdi. Esinlik. Öyle bir şey oluyor mu Okan abi? <laughs> Atıyorum. Duran çatına attı. Falan diye böyle şey olmaz. Tamam dur. Bilmiyorum ki Okan abi burada mı? O, o şey Tamam. Sigara. Sigara yok. <gülüyor> ha? <gülüyor> çok... Senin tarzın Bebele yayıncılarında en çok hangisine benziyor? Yani Kemal Can Parlak, Ferit Karagöz, Şükrü Şentük, Çağrı Ergün, Efo Yugaş, Oğuzhan Dalgakaran, Eray Can Özgür'ün, Kaan Atıcı, Uğur Taş, Zafer Emre Yürük, Ali Mert Atay, Semih Selvi, Kerim Anduman, Batuhan Malgaş, Ali Osman Balta, Hüseyin Kabişteki. Şimdi şive komedisi Oğuzhan Dalgakaran. <laughs> evet. <gülüyor> ee, profesyonellik Şimdi ben çoklu seçebilir miyim? So Hayır mi? oğlum onu sormuyor. Yani Hiç en çok bağdaşlarından aynen öyle. En çok hani kendini izlerken keyif alıp böyle aa buradan da harbiden şöyle bir şey de <laughs> benimseyim. Dur <saydettim>. Say <laughs> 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 hayır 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 Cyber'a bir görev yapıldı onu tamamlıyor şu an arkadaşlar Ondan sonra neden olmasın? olmadı Benim, olması... <laughs> benim challenge'ım var arkadaşlar benim Onun challenge'ı <laughs> var şu anda Evet Kuzicim. E bu çok zorlu bir soru ya. E birini söyle oğlum. Ya çok bir şey etki etmiyordur bu. Adamlar sadece öğrenmek istiyor. Sen sonra tanıştığında belki söyleyeceksin bunu da izliyorum, bunu da izliyorum ben diye. Ben Bak, bu burada soruda çoklu şey hakkını kullanmak istiyorum. Ee, i̇zleyici Joker hakkını. Beni kime şey yapıyorlar acaba? Ben onu Seni kim postasın sorusuymuş bu. Öyle diyor. Bakma. <laughs> ha uzak zaman <laughs> <laughs> Ali Mert diyor chat. Yok Ali. Chat Allah için. <laughs> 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 Kahveye bak beğenmedi bile. <laughs> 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 Hadi oğlum söyle seç bir tane ya. Şurada Bunları kaldın. Oğlum ekip var. Tamam siz bakacak ya mısınız? Şimdi... Mesela Ferit abi bakacak Ben mi? sana söyleyeyim. Burada biraz aklın varsa şu ilk üçe gidersin. <laughs> ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hep Ferit abi gibi oyunlarda profesyonel ve havalı olmak istemişim ama o yetenek bende yok. <laughs> evet. Ee, Şükri abi gibi ağır kul olmak istemişimdir. O da istemeden gevşek oluyoruz işte. O da olmuyor. <laughs> Tek tek pas pas bir şey başka. <laughs> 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 e ne oldu? Bir bok ben... olamadım Kemal mi olayım diyeceğim. Oros bu. Herkese güzel bir şey. <laughs> Göte bak Herkese güzel bir şey saydı ya. Yani ben e, ee... ben Kemalciyim ya. Ben, ben, ben Kemalciyim tamam, ben, ama. Şey oh! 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 <laughs> Oros bu. bu. Beni Of. Oğlum telefon numaramı girdim telefonun sesmez mi dinliyor onun hafta? Hakkı da lan beni? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Nasıl lan? Farzını beğendin Ben alındı. Alındı mı o zaman? Devam diyorum. Tuğba estağfurullah. Dur telefonu kapatayım amına. hayır hayır. Peki Kuzigen yayıncılık bilgini benim için puanlar mısın? Kamera önü ve arkası, her iki tarafı da düşünmeni istiyorum. Yani kamera yok şu an. <laughs> Oğlum altını Ama da, oku, altını, şeyler. altını. Bir, altını da okuyor. Görüş, görüşmeler sırasında buraya göre değerlendirileceksin. Çok dikkatli cevaplamanı öneririm. Şimdi ben e, bu işi layıkıyla yapmak istiyorum. Chatimin de bana verdiği şeye dayanarak yetkiye ben 5 Diyorum yani. 5 mi istiyorum <laughs> ya? 5 5 5 <laughs> Ortalama kaç kişi seni izliyor? Son istatistiği mi söyleyeyim ya? Yani? <laughs> 1200 1300 Kaç ortalama? 1300 müydü? 1200 evet, son üç, şey. 1200 şey. 1300 mü? bak bakarız. 1000 tamam 1000 yedi. 1000 yedi. Bak bak giderek düşüyor şey amına koyayım. Bak doğruyu söyle. <laughs> <laughs> ya ya, bir e <laughs> Bir dakika dur tam bakmak istiyorum ya. Yalanılmasın. Bakacaksan ya. Bir... <laughs> tam bak bak yalan yalan yok. Tam bak. Tam bak dünkü aynama bakacağım. He. İstatistikten internetten bakılıyor yani kuzey haberin olsun kontrol ederler ya 1117 1117 1117 1117 aynı Heh. Yalancı çıkma sonra. Oğlum el ses mi atayım sen ya? Kaç yıldır yayıncı izliyorsun? Yani Ben 7 yaşından beri bilgisayarla uğraşıyorum yani. Ya yayıncı izliyorsun diyorum kaç yıldır Twitch'te, Mibish'te ner nerede izliyorsun? Yayıncı izliyorsun. 5 Yani 5-6 senedir. 5-6 senedir. 6 mı diyeyim 5 mi diyeyim? 5 de 6 Biraz Yalan bir mı? <laughs> tamam oku. <laughs> Kozy gang işin bu kısmı çok civcivliydi. Civ, Civcivli. <laughs> Öldürmeye başlamadan önce hazır mı diye sorduğumuz, izlediğimiz anda senin hakkında fikir edinebileceğimiz videonun linkini aşağıya yazar mısın? Yazayım, yazayım bir daha. At da. bakayım bir video at. Hemen atıyorum. YouTube'da biri yüklemiş de olabilir, sen de olabilirsin. Yani yayınlarında. Atıyorum ben. Atıyorum mı? <laughs> at bakayım gruba. Mert Bey'ler de burada değil mi şu anda? Buradayım buradayım bakıyorum. Ha okey abi birazdan da bir seninle de bir ince bir diyalogumuz var da Mert Bey ile de birazdan. Ben de mi dolduracağım? <gülüyor> <gülüyor> Efendim buyurun ben Bunu da videoya attım. Bunu da abi şunu bir doldurabilirsek. Ben videoya attım. Tamam dur bakayım. Videoda hem dış görünüşümü hem de diz şeyimi yeteneğimi gösterdim. Ye yeah, ye yeah. kımu kımu. Motherfucker. Yoga'lı Amen only Kardeşim o bir izliyor? Hepimiz izliyor. Çünkü o yoga'lı an only Yoga'lı <laughs> yeah, yeah, yeah. oh, O he nesmi oh, <laughs> oh, de <laughs> GERÇEK BUNU MU göndereyim? Başka... Başka videomuz yok ki, YouTube'da. <laughs> tamam, bunu atıyorum. <laughs> Ama bu... ...çöpürülü... olmaz mı yani? Ta tarzın hani... öyle. Ne yapalım? E, tarzımız öyle mi? Tabii canım, tarzın öyle. Bu gerçek oğlum, en nasılsan öyle paylaşacağım ben. burada. Söyle. Süreç ile ilgili seni bilgilendirmek için bana mail adresini yazar mısınız Kuzigen? Yazarım bir dakika. Dur kanala bakayım unuttum. Mail ver oğlum mail ver. Tamam işte kanalda yazıyordu hakkında da. Oh. Ee, <laughs> Kuzi Gang iki tane zeyla. Kuzi Gang evet. hepsi küçük ha. 21 <laughs> Bu senin iş mi kuze? Evet Cmail.com Ha iş O. Olumlu olumsuz geri dönüşte yapılacak kuze İnşallah beklemedeyiz mı? Güzel lan patır Ama patır doldurur Bak 10 numara bir olmuş Ellerinize Haber sağlık Ellerinize var. sağlık evet, Sayın BBL çok Akademi'ye çok buradan Mükemmel olmuş evet Peki bunu mesela yeniliyorum şimdi burayı doldurduk yeniledim aynen öyle sıfırdan direkt başla okey süper süper arkadaşlar atabilirsin Enes'cim 10 ee, numara 5 yıldız harbiden güzel olmuş burayı müzisyenler de doldurabilir aynı şekilde özel olarak müzisyenler müzik.bigbossyfe.com'dan da mail atabilirler onu da söyleyelim orada da e, müzik yayınları için e, şey ettireceğiz. Yayıncı olmak zorunda mıyız? Yani sosyal medyada bir şeyler görmek zorundayız biraz çünkü hani öbür türlü çok çok zor olur ya muhabbet. Anladınız mı yani? O e, ondan dolayı bir bir şey olması lazım yani görebileceğimiz bir şey olması lazım diyeyim. İşimiz sosyal medya. <laughs> Tigenos da mı dolduruyor? Sıçtık. <laughs> Abi ona dönmeyin. Binlik vereceğim size bir dakika. <laughs> Bir tane bindik vereceğim abi oraya bir olumlu olumsuz bir dönüş olmasın oraya valla. <laughs> Güzel 10 numara valla on numara ve klepler yine BBL ekibine gelsin <laughs> orası bu <mı> diyor. <laughs> Harbiden çok iyi çok iyi. Biz de, biz de Twitch'teki e, müzisyenleri aynı zamanda araştıracağız arkadaşlar kendi gördüğümüz müzisyenleri de kendimiz ulaşacağız zaten ekstra a bizde kesinlikle bulunsun bir kanalını tanıtalım bir hostingen yapalım dediğimiz kişileri de e, gezeceğiz yavaş yavaş.